Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 28. cüzün 1. sayfası Mücadele Suresinin 6. ayet-i kerimesi. Mücadele Suresi Kur'an'ın 58. sırasında yer alıyor. Allahu Teala şöyle buyuruyor. يَوْمَ يَبْعَثُهُمُ اللّٰهُ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا أَحْسَاهُ اللّٰهُ وَنَسُوهُ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. O gün Allah onların hepsini diriltecek ve yaptıklarını kendilerine haber verecektir. Allah onların yaptıklarını bir bir saymıştır. Ama onlar ise unutmuşlardı. Allah her şeye şahittir. Mücadele 66. ayet-i kerime. Biz unutsak da Allah unutmayacaktır. Allahu Teala hiçbir şeyi unutmaz. Onda unutma diye bir kusur yoktur. Unutma biz insanlara mahsustur. Unutmak bazen bir nimet, bazen bir imtihan, bazen de bir sıkıntıdır. Eğer tüm geçmişimizi hatırlıyor olsaydık, zihnimiz her şeyle dolmuş ve meşgul olmuş olacaktı. Zira her gün yüzlerce olay ve yüzlerce işle meşgul oluyoruz. Bu yüzden sıradan şeyleri unutmak bizim için bir nimettir. Sıradan olmayan şeyleri ise unutmayız. Bir kaza anını, bir sevinç anını, bir günah anını, bir hatayı ve büyük bir olayı unutmayız. Ama bize lazım olacak olan bir şifreyi unutsak, arabamızı park ettiğimiz yeri unutsak, anahtarımızı koyduğumuz yeri unutsak, eşimizi veya çocuklarımızı unutsak bir musibet olur. Unutmaların en kötüsü Allah'ı unutmaktır. Onu unuttuktan sonra tüm dünyayı hatırlasak da boştur. Zira onu unutan ahirette unutulanlardan olacaktır. Onu unutan kişi ahirette muhatap alınmayacak, kendi halinde kalacak ve kimse onun için oralı bile olmayacaktır. O kişi azabın içinde unutulacaktır. Bir insan bu dünyada yapıp ettiklerini unutabilir, ibadetlerini de günahlarını da unutabilir. Unutarak günah işlemiş olabilir. Unutarak hataya düşmüş olabilir ya da bir günahı veya hatayı işlemiş ama unutmuştur. Ya da o kadar çok günah işlemiştir ki onları unutmuştur. Ya da o kadar çok insana haksızlık etmiş ki onları görse tanıyamayabilir. Ama Allahu Teala tüm bunları unutmaz ve unutmayacaktır. Her gün nefsimizi hesaba çekelim, ahiretin provasını yapalım, o güne hiçbir günah bırakmayalım, günahlarımızdan tövbe edelim ve öyle unutalım. Aksi halde öyle unutalım. Aksi halde tövbe edilmeden unutulan her günah başımıza bela olacaktır. Ey Rabbimiz, unutur ya da hata edersek bizi bundan sorumlu tutma. Amin. 28. cüzün 2. sayfası Mücadele Suresinin 11. ayet-i kerimesi. Ya eyyühellezine amenu iza qile lekum tefessahu fil mecalisi fefsahu yefsahillahu lekum.
وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Ey iman edenler! Size meclislerde yer açın denilince yer açın ki Allah da size genişlik versin. Size kalkın dağılın denilince de kalkın ki Allah sizden inananları ve kendilerine ilim verilenleri derecelerle yükseltsin. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Mücadele Suresinin 11. ayet kerimesi. Bir Müslümana mecliste yer vermek bile Allah'ın rahmetine vesiledir. Müminler birbirlerinin dostlarıdır. Birbirlerine karşı anlayışlıdırlar. Alçak gönüllüdürler ve diğergamdırlar. Din kardeşlerine karşı kibirlenmezler ve onları severler. Birbirlerinin yanına gelip gittiklerinde selam alıp verirler. Selamı en güzeliyle karşılarlar. Birbirlerine iyiliği emrederler, birbirlerini uyarırlar, birbirlerine saygı ve edepte kusur etmezler. Allahu Teala bu ayette de müminlere meclis adabından bir tavsiyede bulunmaktadır. Meclisin kendisine ait bazı adapları vardır. Mesela üç kişinin oturduğu bir mecliste iki kişinin kendi aralarında fısıldaşmaları diğerini üzer. Bu ayette bir mecliste oturduğumuzda oraya bir kişi daha geldiğinde ona da yer açın diyor. Zira bir Müslüman gelecek diye bağdaş kurarak oturmak yerine dizüstü oturmak bile Allah'ın rahmet etmesine vesile oluyor. Ne güzel bir hediye değil mi? Siz yerinizi genişletin ki Allah da sizin yerinizi, yurdunuzu ve gönlünüzü genişletsin. Yani bir Müslüman ayakta kalmasın, içeri girsin, mecliste o da olsun niyeti bile ne güzel müjdeye vesile oluyor. Cuma günü camide otururken dışarıda kimse ayakta kalmasın, güneşte, yağmurda ve soğukta kalmasın diye meclisi dar tutmayanlara müjdeler olsun. Konferans, sohbet, panel, ders, seminer gibi toplantılarda bir kişiye daha yer açmak rahmete vesiledir. Ama kalkın, yola koyulun, çıkabilirsiniz denildiğinde de bu emri yerine getirin ve dağılın. Ev sahibinin kalkın demesini beklemeden kalkın. Meclisi gereksiz yere uzatmadan kalkın. Allah için yola koyulun denilirse bunu derhal yapın ki Allah da sizden iman edenleri ve ilim sahiplerini derece bakımından yükselsin. Yani adab-ı muaşerete riayet edersiniz. Allah sizin derecenizi yükseltecektir. Allah-u Teala yaptıklarınızı en iyi bilendir. İşte dinimiz budur. Bir Müslümanın ayakta kalmasına bile razı değilken ona eziyet edilmesine izin verir mi hiç? Rabbim hepimizi edepli ve saygılı olan kullarından eylesin. Amin.
28. Cüzün 3. sayfası Mücadele Suresinin 19. ayet kerimesi İstahveze aleyhimu'ş-şeytanu feensahum zikrallah ulaike hizbu'ş-şeytan ela inne hizbe'ş-şeytani humul hasirun. Şeytan onları hükmü altına aldı da Allah'ı zikretmeyi onlara unutturdu. İşte onlar şeytanın taraftarlarıdır. Dikkat edin, şeytanın taraftarları hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Mücadele Suresinin 19. ayet kerimesi. Şeytanın taraftarlarının özellikleri nelerdir? Şeytanın taraftarları münafıklar, müşrikler ve kafirlerdir. Şeytan bunları egemenliği altına almıştır. Onları kontrolüne geçirmiş ve istediğini onlara yaptırmaktadır. Onlar insanları Allah'ın yolundan alıkoymak için hem paralarını hem zamanlarını harcarlar. Onlar ahiret gününde hiçbir şeyden fayda göremeyecek ve mallarının da çocuklarının da hayrını göremeyeceklerdir. Onlar müminleri gördüklerinde ıslah ehli olduklarına ve hatta Müslüman olduklarına dair yeminler ederler. Kendilerini bir şey zannederler ama onlar hiçbir şey değildirler. Şeytan onları dört bir yandan ele geçirmiştir. Onlara yaptırdığı ilk şey ise Allah'ı unutturmak olmuştur. Şeytanın en büyük gayesi budur. Allah'ı unutturmak. Zira Allah'ı unutanın yapamayacağı günah ve iş yoktur. Onlar kimi zaman Allah'ı unutur, kimi zaman Allah'ın içinde emirler ve yasaklar olan bir kitap gönderdiğini unuturlar. Onlara tevhidi unutturur ve onları şirkin içine sürükler. Allah'ı unutan kalp şeytanların yuvası haline gelir. Oraya artık vicdan, merhamet, affetme, acıma, saygı duyma, takdir etme ve kul hakkı gibi değerler girmez. Şeytanın en büyük amacı burayı ele geçirmektir. Şeytana inat eden, itaat eden, şeytana itaat eden, onun egemenliği ve kontrolü altına girer. Bir kalpte hem şeytan hem Allah olmaz. Zira şeytan daima kötülüğü emreder. Şeytan bir nefsi ele geçirdi mi onu gafil kılar, onu zayıflatır, ibadetlerden uzak tutar, edepten mahrum eder, Kur'an'dan uzaklaştırır. Derken sonunda Allah'ı unutturur. Şeytan ele geçirdiği kişinin dilinden zikri, kalbinden takvayı, gözünden basireti ve aklından tefekkürü alır. Böylece yaptığı her şey sadece şeytanı memnun kılar. Zira artık onun askeri ve esiri olmuştur. Onun taraftarı ve adamı olmuştur. Allahu Teala bizleri şeytan her türlü vesvese ve hilelerinden korusun. 28. Cüzün 4. sayfası Mücadele Suresinin 22. ayet kerimesi La tecidu kavmen yu'minuna billahi vel yevmil ahir yuvadduna men haddallaha ve rasulehu velev kanu aba'ahum ev abna'ahum ev ihvanahum ev aşiretehum ulaike ketebe fi kulubihimul imana ve eyyedehum bi ruhin minh ve yudkhiluhum cennatin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha radiyallahu anhum ve radu anhu ulaike hizbullah ela inne hizballahi humul muflihun. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir toplumun Allah'a ve Resulüne düşman olanlarla dostluk ettiğini göremezsin. Bunlar isterse onların babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları olsun fark etmez. İşte onların kalbine Allah iman yazmış ve katından bir ruh ile onları desteklemiştir. Onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyacak ve onlar orada ebedi kalacaklardır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bunlar Allah'ın taraftarlarıdır. İyi bilin ki kurtuluşa erecek olanlar sadece Allah'ın tarafında yer alanlardır. Mücadele Suresinin 22. ayet kerimesi. Allah'ın taraftarlarının özellikleri nelerdir? Bir kalpte iman ve küfür gibi iki zıt şey olmaz. Zira iman iyilik ve ihsanı emreder. Zira iman iyilik ve ihsanı emreder. İnkar ise kötülük ve ifsadı emreder. İman Allah'ın emrine ve onun egemenliğine girmek demektir. Küfür ise şeytanın emrine ve egemenliğine girmek demektir. İman Allah'ı ve Allah'ın sevdiklerini sevmek ve Allah'a düşmanlık edenlerden ise uzak durmak demektir. Allah'a ve müminlere düşmanlık edenlere muhabbet beslemek caiz değildir. Kur'an bu konu üzerinde ısrarla durmakta ve müminlerin sadece Allah'ın velayetine girmelerini emretmektedir. Bunun yanı sıra kafirlerin ve Allah'ı açıkça düşmanlıkta bulunanların velayetinden ve muhabbetinden uzak durmak gerektiğini emreder. Müminler Allah'ın sözünü dinlerler. Allah ise kendisine düşmanlık edenlere karşı dik durmayı emreder. Bunlar müminlerin en yakınları bile olsalar onlardan beri olmalarını emreder. Bir mümin Allah'a düşmanlık edenler, bir mümin Allah'a düşmanlık edenler babaları, oğulları, kardeşleri ve milletleri dahi olsa onlardan beri olmalıdır ve onlara muhabbet duymamalıdır. İşte kalplerine iman nakşedilmiş olan müminler bunlardır. Allah'a iman etmelerinin gereğini yerine getirenler bunlardır. Allah'ın askerleri, neferleri ve taraftarları bunlardır. Allah'tan razı olanlar bunlardır. Allah da bunlardan razıdır. İmanın gereği olan ve Allah'a düşmanlık eden en yakınlarından beri olmak zorundadır. Ama iman bedel ister, sorumluluk ve mücadele etmeyi ister. Hz. İbrahim Aleyhisselam babasından ve kavminden beri olduğunu haykırmıştı. Nuh Aleyhisselam kendi kavminden beri olduğunu haykırmıştı. Allahu Teala Resulullah Aleyhisselam'a şöyle demesini emretmiştir. De ki ben sizin yaptıklarınızdan beriyim. Sizler benim yaptıklarımdan berisiniz. Ben de sizin yaptıklarınızdan beriyim.
Allah-u Teala müminlere de şöyle emretmiştir. Ey iman edenler! Şayet inkarı imana tercih ederlerse babalarınızı ve kardeşlerinizi dahi dayanıp güvenilecek dostlar edinmeyin. İçinizden kimler onları dost edinirse işte kendilerine kötülük edenler bunlardır. Kendileri nasıl inkar etmişlerse siz de öyle inkar etmenizi, böylece onlara eşit ve benzer hale gelmenizi isterler. İman edip Allah yolundan hicret edinceye kadar onlardan dostlar edinmeyin. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp kafirleri dost edinmeyin. Müminler Allah'ı veli olarak seçtiler. Ayrıca müminler kendi aralarında birbirlerinin velileridir. Allah'tan ve kendilerinden başkasının velayetini kabul etmezler. Bu konuda birçok uyarı gelmiştir. Allah'ın kalplerine iman yazdığı kimselerden olmak isteyenler buna dikkat etmeli ve kalplerinde iki zıt sevgiyi barındırmamalıdır. Allahu Teala bizlerin kalbine hakiki imanı nakşetsin, imanı bize sevdirsin ve bizleri imanın gereğini yerine getirenlerden eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.